Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün Türkçe öğretmenliğinin atamaları, kontenjanları hakkında konuşacağız. Geçmiş yılları bir değerlendireceğiz. Önümüzdeki dönemde ne kadar kontenjan verilir önümüzdeki atamalarda, onlar üzerinde konuşacağız. Bununla ilgili de arkadaşlarımızın birçok sorusu vardı. Onları da cevaplamış olacağız bu şekilde. Şimdi öncelikli olarak arkadaşlar, Türkçe öğretmenliğine hala da ihtiyaç devam ediyor. Öğretmen ihtiyacı var ve ücretli öğretmenle karşılanmaya devam ediliyor. Ortaokullarımızda birçok Türkçe öğretmenliği branşında ücretli öğretmen kendi alanında olsun ya da başka bir alandan öğretmen olsun, bu açığı ücretli öğretmen yoluyla kapatmaya çalışıyor Milli Eğitim. Şimdi bunun nedenlerine daha önceki videolarda değinmiştik. Şu anda değinmeyeceğim. Şimdi 500'lerde bir kontenjan aldı arkadaşlar. En sonki 20 binlik öğretmen atamasında Eylül ayında yapılacak atama için dediğimiz gibi 500 civarında. Bu da genel kontenjan içerisinde %2,5'luk bir dilime tekabül ediyor ki bu çok düşük bir oran. Çünkü biliyoruz %5'lerdeydi Türkçe öğretmenliği. Yani 20 binde %5 alsa 1000 kontenjan yapar en az. Fakat almadı. Bunun sebeplerinden bir tanesi ve en büyük sebebi okul öncesi öğretmenliğine 7500 atamanın yapılması. Evet, okul öncesine ihtiyaç vardı ama 7500'lük bir atamada diğer ihtiyaç olan branşları çok etkiledi maalesef. Yani okul öncesi öğretmenliği atama bekleyen arkadaşlarımız kızıyorlar bana ama işin gerçeği, doğrusu matematiği bu arkadaşlar. Çünkü yine Türkçe öğretmenliği beklenilen en az 800-900'lü bir rakamdı ama 500'lerde aldı. Bu şekilde yani önümüzdeki dönemlere de konuşacağız. Öncelikle arkadaşlar şuraya bakalım. Bakın 2015 yılının Şubat ayının 15.000 öğretmen atamasında Türkçe öğretmenliğine 910 atama yapıldı. Bu sayı toplam atamanın %6'sını oluşturdu. %6 idi. Ve yani en çok atamayı aldığı yıl. Ama yani şuradaki çarpıcı rakamı size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın 2015 yılının Ağustos ayında 37.000 öğretmen ataması gerçekleştirildi. Bu atamada Türkçe öğretmenliğinden 1974 atama yapıldı. Bu sayı toplam atamanın %5.33'ünü, yani %5.33 sadece genel kontenjanın fazla olması, dediğimiz gibi branş bazındaki kontenjanları da mantıken ve doğal olarak arttıracaktır. Şimdi 40 bin öğretmen ataması yapılsaydı Eylül'de %2,5 dedik, %3 desek ortalama olarak düz hesap çıkması için 40 bin öğretmen atansaydı Eylül ayı için %3'ten 1200 tane Türkçe öğretmenliğine kontenjan verilirdi. %2,5'luk bir dilimde. Ama tabii 20 bin olunca ne oldu o sayı? 500'lere düştü arkadaşlar. Demek istediğim bu. Yani bu da aslında çok değil. Genel dilime baktığımızda %5. Zaten Türkçe öğretmeni genelde %5 aldı. Bazı yıllarda %4'lere de düştü. Mesela arkadaşlar şuradan devam edelim. 2016'da 30 bin öğretmen atamasında Türkçe öğretmenliği 1511 atama yapıldı. Bu atamanın %5'ini oluşturmuş yine. 2016'da 15.000'de 565 atama yapıldı. %3.76. Tabi burada 5000 dershane öğretmeninin de ataması hesapları değiştirdi açıkçası. Burada da bir yani adaletsizlik olmuştu. Her zaman böyle kararlar çıkabiliyor. Üzücü kararlar başkasının hayatını, atamasını etkileyecek adaletsizce kararlar çıkabiliyor. Ben buna kimse kusura bakmasın, yani bu 5000 dershane öğretmenin puansız atamasının yapılmasını talihsizlik, adaletsizlik olarak yorumluyorum. O şekilde görüyorum. Çünkü puanla atama bekleyen öğretmenlerimiz de vardı o dönemde. Onlara da bu arkadaşlarımızın ataması yapılınca onlar atanamadı ve bir sonraki yıla kalmıştı, atamaları hazırlamak zorunda kalmışlardı. Onlar için çok üzücü, talihsizdi. Bu dönemi de çok iyi hatırlıyorum ama değişen hiçbir şey olmadı. Sonraki yıllarda da zaten alınmadı dershane öğretmeni. Ne hikmetse sadece o yıl alındı. Yani 2016'da. Peki madem aldınız kardeşim, bundan sonraki yıllarda da o işte 2 yıl 3 yıllık sigortasını dolduran, ücretli yapan ya da özel okulda öğretmenlik yapan kişilerin atamasını devam ettirselerdi, bir sistem oluşsaydı belki daha farklı olurdu. Yani dershanede çalışan ya da ücretli öğretmenlik yapan bir öğretmen için de bir umut kapısı olabilirdi ama ne yazık ki dediğimiz gibi sadece o yıl yapılan bir şeydi. Yorum yine sizlerin arkadaşlar. 2017'ye geldiğimizde Burada da arkadaşlar 1367 ve %3.84 diyebiliriz bunu yuvarlarsak. 2017'de yine %5.66, 2018'de 1450, %7.25'ini oluşturdu. Şimdi 20.000 öğretmende bakın yani en yüksek yüzdelerden birisi bu. Arkadaşlar bu güzel bir yüzde, %7.25. Yani 20.000'de 1450. Yani şu anda %7 almış olsaydı bu senede 20.000'de 1450 olacaktı. 15.000'de de 700 1050 civarında bir kontenjan alacaktı. Şimdi önümüzdeki dönemde atama nasıl olur? Ona da bakalım. Sormuş arkadaşlarımız. Arkadaşlar 3600'ün gelmesi Türkçe öğretmenliği branşını çok olumlu yönde etkileyecek. Hiç üzülmesin Türkçe öğretmeni atama bekleyen arkadaşlarımız. Ha ne olur 2000'li bir kontenjan 2000'li sayılara belki ulaşamayacaktır. Yani o gördüğümüz tablodaki gibi. Çünkü artık 40 binli atamalar yapılamıyor. Devletin de ekonomik krizde olmasından dolayı personel alımlarını iyice en azından yani öğretmenlik açısından azaltmış durumda. Yani onu biliyoruz. Bu şekilde 15-20 bin, 15-20 bin şeklinde devam edeceği benziyor. Bunu artık bir rutin haline getirecekleri benim aldığım duyumlar arasında şu an için. Yani en azından önümüzdeki sene için bir 15 bin, 20 bin, 15 bin, 20 bin, yani yıllık 30-35 bin dolaylarında. Tabii 3600'ün gelmesiyle artabilir mi? Artma ihtimali de var. 30 bin tek seferde alınma ihtimali de var. Tabii bir şey söylemek şu anda güç, gelişmeler oldukça söyleyeceğiz. Ama Türkçe öğretmenliği %5'ini her halükarda alacaktır. Kaç oluyor? Mesela 15 binlik bir atama olduğunda arkadaşlar dediğim gibi %5 aldığı zaman 750, yani 750-800 civarında bir atama gelecektir. 20 bin olduğundan oluyor. 1000 civarlarında bir atama gelecektir arkadaşlar. Ha 3600'de bu ne olacak arkadaşlar söyleyeyim. %6'lara 7'lere çıkma ihtimali var. Yani önümüzdeki sene Haziran'dan sonra onda da ne olur arkadaşlar? Mesela 20 bin bir atama olduğunda %6 7 aldığında 1200 1400, yani 1500'ün üzerinde beklemek 20 binlik bir kontenjanda biraz Zor bir ihtimal olarak görüyorum ben. O şekilde söyleyeyim. Olma ihtimali var mıdır? Vardır. Farklı bir politika geliştirilir Türkçe öğretmenliği ile ilgili. O zaman evet, artma ihtimali olabilir. Ama şu anda görünen arkadaşlar Haziran'dan sonrası için 2023'ün 3600'ün gelmesiyle beraber 1500'lü civarlara, 1200-1400 arası, 1500 en fazla olma ihtimali var. Diğer türlü de önümüzdeki atamalarda mesela Ocak'ta bir atama olduğunda da mesela 15 binlik bir atamada arkadaşlar 750-800 civarında %5'ini alacaktır. O şekilde görüyorum. 20 bin olursa da 1000 civarında olabilir. O yüzden dolayı siz iyi çalışın, hazırlanın arkadaşlar. Türkçe öğretmenliğine ihtiyaç var, bitmiş değil. Okul öncesi atamalarından dolayı birazcık baltalanmış oldu branşların atamaları. Bunu da söyleyelim. Umarım herkesin sorularını cevaplamış olmuşuzdur. Bu şekilde arkadaşlar, videoların devamı için beğenmeyi